Evet, Sayın Başkan, bugün 16 Haziran, dün gece sabaha karşı bu ülkede 16 gazeteci tutuklandı. 16 özgür basın emekçisi tutuklandı. Jinnews Müdürü Safiye Alagaş, Dicle Fırat Gazeteciler Derneği Eş Başkanı Serdar Altan, Mezopotamya Ajansı Editörü Aziz Oruç, Xwebûn Yazı İşleri Müdürü Mehmet Ali Ertaş, Zeynel Abidin Bulut, Ömer Çelik, Mazlum Doğan Güler, İbrahim Koyuncu, Neşet Toprak, Elif Üngür, Abdurrahman Öncü, Suat Doğuhan, Remziye Temel, Ramazan Geciken, Lezgin Akdeniz ve Mehmet Şahin tutuklanan isimler. Neden tutuklandılar? Tiyatroculardan özür dileyerek söylüyorum. Büyük bir tiyatro yine sahneleniyor. Farazi, soyut ve niyete dayalı uydurma tutanaklarla sorulara baktığınızda da bir talimatla bu operasyonun yapıldığını çok iyi görüyoruz. Bu ilk mi? Tabii ki değil gazetecilere yönelik baskılar. 90'lı yıllardan bugüne özgür basın faili meçhullerden bombalanmaya, tutuklanmalardan sürgün edilmelere, kaybetmelerden kapatılmaya kadar yaşamadıkları hiçbir şey kalmadı. Gerçeğin peşinden ise asla taviz vermedi. Yani önümüzde 32 yıllık tarihi bir direniş var. Kumpaslardan, sahte delillerden, sindirme politikalarından ve cinayetlerden medet uman iktidarların hiçbiri hakikatin ortaya çıkmasının önüne geçemedi. 94'te Tansu Çiller'in bombalama emri verdiği Özgür Ülke gazetesinin ertesi günkü manşeti
Açalım.
Bu ateş sizi de yakar. Evet, susturmaya çalıştığınız bu özgür basın emekçileri asla susmadı, asla susmayacağız diyorlar ve buna yürekten inanıyorum. Evet, bu ateş yakar, hakikaten yakar ve şu anda bütün toplumu haber alma hakkını engelledikleri için yalanlarla yönetmeye çalışıyorlar. Gasp etmeye çalıştığınız haber alma hakkı ve hakikatlerin ortaya çıkmasıdır. Bunu kirli yöntemleriniz ve çabanız başaramayacak. Bunu önümüzdeki günlerde konuşmaya devam edeceğiz. Avukat arkadaşlarla konuştuk. Bütün sorular gazetecilik faaliyetlerine ilişkin. Tek bir örnek vereceğim. Sokak röportajı yapan muhabire sorduğu sorular sorgu ifade tutanağı, savcılık ifade tutanağı. Niye bu soruyu sordun? Niye Kürt sorununu sordun? Neden savaş dedin?
Açalım.
Neden bu şirkette çalışıyorsun gibi aslında emri yerine getirmek için uygulanan sorular.